Türkiye'nin ilk gemi müzesi Alsancak Limanı'na yanaştı. Ulu Önder Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ın adını taşıyan Yüzer Tarih İstanbul'daki çalışmalarla kısa sürede müze halini aldı. Gemi müzenin açılışını projenin sahibi Adalet ve Kalkınma Partisi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Binali Yıldırım yapacak. İşte buram buram tarih kokan Yüzer Müze'den ilk görüntüler.
AKParti İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Binali Yıldırım'ın bakanlık döneminde İzmirliler için hazırlattığı Zübeyde Hanım gemisi İzmir Limanı'na demir aldı. Ücretsiz olarak sergilenecek gemide İzmirliler burayı gezebilecek.
Zübeyde Hanım gemisi eğitim amaçlı ve Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nün tarihini yansıtan objelerin yer aldığı tarihi bir gemi. Yani hem müze gemisi hem eğitim gemisi. Geminin e, buraya planlanmasının e, başlangıcı da e, Sayın Bakanımızın, o zamanki Sayın Ulaştırma Bakanımızın, Ulaştırma Denizcilik ve Haberleşme Bakanımızın talimatlarıyla başlanmış bir proje. Hem denizci millet, denizci ülke olmamızın e, kapsamında e, gençlere, öğrencilere, orta öğrenim öğrencilerine denizi sevdirmeye, denizi tanıtmaya yönelik bir hizmet. Hem de geminin adı nedeniyle, taşıdığı Zübeyde Hanım ismi nedeniyle, Zübeyde Hanım'ın mezarının Karşıyaka'da olması nedeniyle onun ismini de eğitim ve kültürde yansıtmak amacıyla İzmir'e getirilmiş Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü tarafından bakanımızın talimatları doğrultusunda e, hizmete alınmış bir gemi.
Denizcilik tarihini yansıtan eşyaların sergileneceği eğitim gemisinde gemiye ismi verilen Zübeyde Hanım'a ait bir de oda ayrılmış.
Tarihimizde Zübeyde Hanım'a ait bir eşya olmadığı için Zübeyde Hanım gemisinin içindeki müzede o devre ait eşyalar yer alıyor. İşte o devirde insanların kullandığı koltuklar, gaz lambası, telefon ve radyo Zübeyde Hanım Müzesi'nde sergileniyor. Yalnızca tek bir gerçeği var. Fotoğraflar Zübeyde Hanım'a ait.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından verilen gemi otuz saatte İzmir'e getirildi. Gelen geminin her köşesine Zübeyde Hanım'ın oğlu Atatürk'le birlikte fotoğrafları asıldı. Müzede Zübeyde Hanım'ın hayatını anlatan bir de tablo var. Ayrıca denizcilik öğrencilerinin eğitim alacağı salonlar da bulunuyor. Türkiye'nin ilk tarihi müze gemisini merak edenler gidip gezebilir.
İzmir'e.